Mühendisliğinde çalışıyorum. Bugün size müşteri ne istiyor onu anlatacağım. Açıkçası halıyla herhangi bir ilgim yok. E-halı servisi çok güzel, onu seviyorum. Çünkü öncelikle e-halı servisi zaman içerisinde bir dijital servise dönüşecek. Yani işte artık insanlar mobil uygulamalarından işte halılarını size gönderebilecekler, işte web uygulaması üzerinden bir şeyler yapacaklar. Dolayısıyla zamanla siz bizi daha fazla yaklaşacaksınız. O yüzden e-halı servisini ben de o açıdan seviyorum. Birkaç haftada da hikayesini biliyorum. Sizin internetteki görünürlüğünüzü falan araştırdım. Hem yöneticilerden hem de tanıştığımız arkadaşlardan hikayesini dinledim. Ondan da bugün konuşacağım. Bir miktar şu konuşmanın devamında dijitalleşirken şimdiye kadar neler yapmışsınız, bundan sonra ne yapılabilir acaba ile ilgili ben de konuşacağım. Şimdi yıl olmuş 2022. Müşteri sizden ne bekler? Böyle büyük büyük yazdım. Birincisi arkadaşlar, bugün anlatacaklarım dünyanın genelinde 2022 ve sonrası bu birkaç yıl içerisinde müşteriler nasıl değiştiler ve yeni dönemde bütün bir satıcılardan, hizmet sunanlardan, ürün satanlardan, herkeslerden neler bekliyorlar? Ben size 2022'nin trendlerini anlatacağım. Siz de kendi işinizi ya da yapmayı düşündüğünüz başka işlerinizi bu trendlere göre bir miktar ayarlayabilirsiniz. Birincisi, daha fazla ödeme seçeneği bekliyoruz müşteri olarak. Yani şimdi halıyı aldım evden, tam geri getirdim. Dolayısıyla sizin de post cihazıyla gelmeniz lazım en kötü ihtimalle. Online bir şekilde ödeyebilmemiz lazım. Belki ilerleyen zamanda e-halı servisinin mobil uygulamasından butona basarak da ödeyebilirim. O zaman hiç uğraştırmazsınız, daha güzel olur. Yani bizim zaman içerisinde sizden beklediğimiz şey daha fazla ödeme seçeneğiniz olsun. Çünkü gerçekten zor durumda kalıyoruz o durumda. Nakit çıkmayınca, abi 20 lira çıkmayınca gerçekten rezil oluyoruz ya. Yani tam 20 lira para vereceğiz, o da yok. Birincisi bu. Diğeri, yani bu zaman içerisinde herkesten beklediğimiz bir şey. Şu anda biliyorsunuz şey bile, ekmeği bile kredi kartla, bir de temassız olayı Türkiye'de çok bir türlü yaygınlaşmıyordu. Aslında bayağı bir zamandır bu temassız teknolojisi var. Ama iş yerleri entegre olmuyorlardı buna. Allah'tan pandemi sebebiyle herkes o temassıza geçti. Şimdi artık temassız gösterip geçiyoruz. Bu bayağı büyük bir konfor. Şimdi yeni zamanda daha Türkiye'de henüz olmayan ama yavaş yavaş da uygulamalar destekliyor bankaların uygulamaları ama siz daha alışmadığınız için yok. Telefonunuzdan NFC'yi açarsanız, ha süper, bakın arkadaşımız Serik'ten geliyor, o yüzden var. Evet. Şimdi NFC'yi açtığınızda kredi kartınız bile yanınızda olmadan telefonunuzu uzatarak da o post cihazına ödeme yapabiliyorsunuz. Demek ki ödeme çeşitleri artıyor. Sizin artık buna hazır olmanız gerekiyor. Birincisi bu.
En azından biz böyle istiyoruz. Yani hazır olmasanız da olur da. İkincisi, artık online alışveriş yapıyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde en çok e-ticaret yapan şirketler ve onların etrafında oluşan ekosistem büyüdü. Her şey online yapılır oldu. Yani şimdi bundan 5 sene önce ayakkabı online alınabilir mi, tişörtü online alabilir miyiz diye siz de düşünürdünüz. Şimdi bayağı alıyoruz. Hatta biliyorsunuz şeyler de var. Alışveriş sitesine giriyorsunuz. Beğendiğiniz bir gömleğin large, X large neyse benim için söylüyorum. Hani siz small da seçin. İşte seçiyorsunuz. Bir diğer renkleri de seçiyorsunuz. 8 tane geliyor, deniyorsunuz. İşte large olan, mavi renkli olan kalsın. Diğerlerini kargo ile verip geri gönderiyorsunuz. Alışveriş şirketleri bunu da kabul ediyorlar. Kargoyu ücretsiz yapıyorlar filan. Bütün bu sayede siz online alışveriş yapmaya alışıyorsunuz çünkü konforlu bir şey. Yani sizin bir mağazaya gidip yaptığınız o deneyimin aynısını evde de deneyebiliyorsunuz. Ayakkabı alabiliyorsunuz. Zaten gıdayı zaten alıyoruz. O çok daha rahat oluyor. Böylece artık online almak daha fazla yaygınlaştı. Bir de sadece ürünü değil hizmeti de online alabilirsiniz değil mi? Mesela şimdi işte halı yıkama işini de online yapabiliriz. Mesela ilerleyen zamanda sizde de olacak. İşte konuştuk burada. Siz de dijitalleşiyorsunuz şimdi. Zaman içerisinde belki buraya tekrar toplandığımızda sizin dijitalleşme serüveninizdeki olan şeyleri konuşuruz bir dahaki sefere inşallah. Dolayısıyla bu online işi birçok şeyde yaygınlaştı. Hizmet sektöründe de, ürün satın alırken de biz müşteri olarak sizden böyle bir şey bekliyoruz. Bir de Türkiye'de yıllardır var, birçok başka ülkelerde insanlar bu sene tanışmaya başladılar. Buna taksitle alışveriş yapmak. Yani birçok ülkede sadece gidersiniz kredi kartla bir seferde alırsınız, o kadar yani. Taksit diye bir şey yoktur. Bizim Türkiye'de yıllardır olan bir şey var. İnsanlar taksit de yaptırmak istiyorlar. Dolayısıyla siz de taksit yapabiliyorsanız yaptığınız işte siz de iyisiniz. Çünkü müşteri olarak bunu bekliyoruz. Bazı durumlarda sizin anlaşmalarınızdan dolayı o etikette yazan parayı bölüyorsunuz taksite, o güzel. Ama işte bazılarında da ne oluyor? Ödeme şirketleri var. İşte mesela kendi e-ticaret yaptığınız ya da o hizmeti, ürünü, bir şeyi sattığınız sitenizde o ödeme sistemini entegre ediyorsunuz. Onlar size X tane bankayla anlaşmışlar. O bankaların hepsini otomatik siz de taksit yapabilir oluyorsunuz ama işte bir miktar komisyon komisyon oluyor. İşte 3 lira 5 lira artıyor falan ama yine de taksit yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla taksitli alışveriş yapma işi de son zamanlarda yaygınlaştı. Çünkü paramız yok abi. Kredi kartına işte ne varsa böldürüyoruz ki ilerleyen aylarda Allah kerim inşallah ölmeyiz. Dolayısıyla taksit yapma işi gerçekten son zamanda yaygınlaştı. Bir de şu da var. Şimdi 20 bin liralık bir ürün alıyorum. Neden peşin vereyim ki? 8'e bölsünler. 20 bin liranın geriye kalanını faize, borsaya bir yere yatırırım. İşte her ay bir kısmını kullanırım. İşte 16 bin liraya gelir belki 20 ayın sonunda ya da 24 ayın sonunda. Niye tamamını size peşin vereyim? Hani müşteri gözüyle bakıyorum. Hani siz öbür taraftasınız. Bu açıdan taksit bizim açımızdan avantajlı.
Bir de sosyal medyadan satın almak diye bir şey var, değil mi? Şimdi siz yaptınız mı hiç? Instagram'dan bir şey satın alan oldu mu daha önce hayatınızda? Yani Instagram'dan bir, başka var mı? 2, 3, bak 4. Fena değil. Bakın gördünüz mü? Instagram'dan bile bir şey. Yaşlı adamlarsınız öncelikle. Ama buna rağmen içinizde 3-5 kişi almış. Bu iyi yani. Dijital teknolojiler hızla değiştiği için buna çabuk adapte olmak gerçekten çoğumuz için çok zor. Dolayısıyla biz de zorlanıyoruz ama hani herkes, biz işin içinde olan insanlar olarak bile bazı şeylere zorlanıyoruz. Hani doğal olarak yavaş yavaş alışan insanlar olarak daha fazla zorlanırız. Sosyal medyadan satın almak diye bir şey yaygınlaştı. Şimdi internette Instagram açtığınızda işte bir ürünün şeyini takip ediyorsanız orada işte satın al butonu da çıkıyor. Bastığınız zaman Shopify ya da bir yere yönlendiriyor. Siz oradan tıklayarak alıyorsunuz ve kolay oluyor. Hatta şu anda Instagram'ın o özelliğinden dolayı ona entegre olabilen küçük alışveriş sistemleri var. İki tane butona basarak hızlıca alışverişi tamamlıyorsunuz oradan. Bu sosyal medyadan alışveriş işi de yaygınlaştı. Şöyle bir şey var, abi işte garantisi ne olacak, ürün kalitesiz gelirse başımıza ne olacak, bir sürü dert var aslında ama bunun çözümleri de var. Dolayısıyla bu bir şekilde yaygınlaşacak. Yani siz sevseniz de sevmeseniz de böyle bir şey yaygınlaşıyor. Siz de artık bu sosyal medyadan satmanın bir yollarını geliştirmelisiniz. Kendi yaptığınız işlerde hepimiz halı servisi yapıyoruz ama belki bazılarımızın başka sektörlerde de işleri vardır. Dolayısıyla bu sosyal medyadan satma işini siz de yavaş yavaş düşünmenizde fayda var eğer yapmıyorsanız. Bu bizim de artık yavaş yavaş yaygınlaşıyor. Başka bir şey, şimdi gördüğünüz gibi her şey ayağımıza gelsin istiyoruz, değil mi? Bu pandemide daha fazla arttı bizim ülkede ama daha önce de vardı. Ekmek almak çok zoruma giden bir şey. Gerçekten sabah kalkıyorsun abi, tamam mı? Ekmek alınacak diye bir görev var. Ben pijamamı değiştiriyorum, öteki şeyleri giyiyorum, bak büfeye kadar gidiyorum, ekmeği alıp geliyorum. Halbuki bunu başkası yapmalı. Parayı ben veriyorum, niye bunu ben yapıyorum diye çok zor geliyordu. Şimdi Allah'tan birçok şehirde, sizin şehirlerinizde de vardır. Bu Getir var, işte Migros'un hemen uygulaması var, İste Gelsin var, böyle böyle servisler var, değil mi? Eskiden Migros'un sanal marketi var, sadece bunu yapabildiğimiz için ama Getir birçok şehirde var, çok güzel de oldu. Şimdi sadece ekmeği bile Getir'den alabiliyorsun. Yani geçen gün şöyle bir şey oldu. Saat böyle akşam 9-10 falan, tamam mı? Evde baklava yiyebilir miyim acaba bu saatte diye düşündüm. Normalde 5'ten sonra yemiyorum, o aralıklı oruç diye bir şey yapıyoruz. Ama o gün yemek istiyordum. Şimdi baklavanın bir dilimi 12 lira falan bizim şehirde. Gaziantep'te daha ucuz olabilir.
Evet, o da daha pahalı. Bizim orada işte 12 liraya falan satıyorlar. Zaten 2 dilim baklava alıyorsun 24-25 lira. Bizim eve 8 kilometre öteden bayağı bildiğiniz o baklava getir kuryesiyle 2 dilim baklava eve kadar geldi. Sadece 4 lira taşıma parası verdik. Güzel değil mi? Ben arabayla gitsem 10 lirayı geçerdi zaten hani harcadığım. Dolayısıyla bu şey servisleri, bu online getiren, hızlı getiren servisler bizim işleri oldukça kolaylaştırıyor değil mi? Şimdi hepimiz iyi kötü bunları kullanıyoruz. Bir de tam yemek yapacaksın, salça yok. Yani bu çok gıcık bir şey. Sizin hiçbirinizin başına gelmedi biliyorum da hani siz çünkü öyle şeylerle uğraşmıyorsunuz. İşte o durumda bayağı zor oluyor. Getir'den sipariş ediyorsun, sen soğanları doğrayana kadar salça geliyor abi. Bu süper bir şey. Hani böyle bir konfor yok. 3-4 lira da taşıma parası veriyorsun. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İşte onların motorlu kuryeleri var ve bunlar zaten bir sürü taşımayı aynı anda yaptıkları için ve o çocukların işte motorla taşından daha az yakılıyor, işte çocuklara sabit bir maaş veriyorlar filan filan ama bir şekilde bu adamlar karlı bir şekilde bu operasyonu sürdürüyorlar ve siz bu işi hızlıca halledebiliyorsunuz. Demek ki artık her şey ayağımıza gelsin işine müşteri alışıyor. Ha sizin verdiğiniz hizmet, servis her neyse siz de kendi işinizi müşterinin ayağına götüreceksiniz. Yeni zamanda arkadaşlar firmaların etik değerlere saygılı olup olmadıklarını müşteri olarak önemsiyoruz. Yani bu adamlar kendileri etik mi çalışıyorlar? Şeyi bile önemsemeye başladık biliyor musunuz? Bu kuryesine düzgün maaş ödemeyenden sipariş vermiyoruz. Çünkü 10 tane şirket var. Hepsinden sipariş verebiliyorum zaten. Kuryesine kötü davranan adamı niye kullanayım? Öteki de var yapıyor aynı işi gibi. Yani bu etik değerlere daha fazla dikkat eden, daha fazla işte bir balansı sürdürebilen şirketleri daha fazla tercih ediyoruz ve bunlarla ilgili de internette bolca yorum yazılıyor, bir şey yapılıyor, sosyal medya diye bir şey var. Bunlardan haberdar olunuyor zaten. Doğanın verdiği zararları gördükten sonra müşteri olarak biz artık sizden çevreye zarar vermemenizi bekliyoruz. Ne bileyim işte kullandığınız deterjan doğayı kirletmesin, daha çabuk yok olsun. Mümkünse işte halı şey olsun, doğaya zarar vermeden üretilen malzemeden yapılsın, ne bileyim organik olsun, bambu olsun, neyse işte halı nasıl yapılıyorsa o. İşte bunlar biz şeylerden, bize ürün satan, hizmet satan şirketlerin çevreye az zarar verenini tercih etmeye çalışıyoruz. Ha böyle bir şey yapıyorsanız bile bu yaptığınız şeyi görünür hale getirin. Deyin ki bakın arkadaşlar biz ötekilerden farklı olarak çevreye az zarar veriyoruz. Bunu deyin, biz sizi daha çok severiz. Yani emin olun bunu biz önemsiyoruz son zamanlarda. Şimdi yeni yeni artık ürünlerimizde ya da hizmetlerde kişiselleştirme bekliyoruz. Kurban Bayramı'nda akrabamın birisinden bir mesaj geliyor. Böyle bayağı bildiğiniz işte sayın Ben diye başlayan saçma sapan bir şey. Abi ben adamın yeğeniyim. Niye bana yeğenim nasılsın diye niye sormuyorsun, değil mi? Şimdi insanlar kendilerine gelen mesajların bile kişiselleştirilmiş olarak gelmesini isterler. Siz de kendinizi önemli hissedersiniz böyle bir durumda. Dersiniz ki okey, bu firma bana Yunus Bey nasılsın, hocam nasılsın de bütün ürünleri satın alır giderim. Dolayısıyla kişiselleştirilmiş olarak gelen mesaj sizin hoşunuza gidiyor. Mesela işte bir yerde adınız yazabiliyorsa, bir şeyin resmi çizilebiliyorsa, sizin istediğiniz bir şey, bir renk sizin istediğiniz gibi değişebiliyorsa, mesela Spotify bazen yapar işte sizin en çok dinlediğiniz bu yılın en sevdiğiniz 10 şarkısı diye size bir liste yapar. Spotify kullanmayan var, kullanan var mı? Spotify, wow, gerçekten çok modern bir toplulukla konuşuyoruz ya. Ben şey düşünüyordum, halıcı falan deyince böyle yaşlı amcalar gelecek, ne anlatacağım ki lan onlara falan diyordum. Bayağı iyi insanlarmışsınız, çok sevdim. Şimdi bu kişiselleştirme işi sunduğumuz hizmetin içinde bayağı önemli bir şey. Dolayısıyla bundan sonra eğer yaptığımız işte becerebiliyorsak bir miktar sadece iletişimi bile kişiselleştirseniz, yani konuşurken adama hitap ettiğinizde bir miktar hatırladığınızı fark etseniz bile karşı taraf mutlu oluyor. Kişiselleştirme artık daha fazla talep ediliyor. Anketler de böyle söylüyor. İnsanlar bu pandeminin de etkisiyle sağlığı önemsemeye başladılar. Hepimiz için sağlık önemli olmaya başladı. Hiç evinde bu işlerle ilgisi olmayan adamın bile mat var artık, evde spor yapmayı deniyor falan. Yani mesela işte yediklerinize daha fazla dikkat ediyorsunuz, gıdanın etiketini okuyorsunuz, bir sürü şey değil mi? Ya da daha fazla sağlık için kontrole gidiyorsunuz. Çünkü pandemi bize bir şey öğretti ki sağlık bayağı değerli bir şey ve önemli. Koruyabilirsek, sağlıklı olabilirsek daha konforlu yaşarız. Bu durumda bizim sattığımız ürünün insan sağlığına zarar vermeyen bir yönü varsa, işte ne bileyim sentetik değildir, bir şey değildir, işte bu organiktir, bunu öne çıkararak söylediğimizde de insanlar bunu severler. Ya da kullandığınız şey kimyasal kullanıyorsunuz, zararlı mı değil mi, bunu anlatmanız lazım. İnsanlar artık sağlıklarını önemsiyorlar arkadaşlar. Influencer diye bir olay var, fenomen olayı. İnsanlar deli gibi fenomen takip ediyorlar. Bu Instagram denilen yerde, zaten Instagram'da günde çok vakit geçiriyoruz değil mi? Herkesin Instagram'ı var. Orada işte o fenomenlerin, herkes bir miktar fenomen takip ediyor. O fenomenlerin tavsiyelerinden etkileniliyor ve fenomen pazarlaması diye bir şey var başladı dünyada. Bu fenomen pazarlaması bayağı bir zamandır var. Etkili de oluyor hakikaten. Hani mesela ne bileyim YouTube'a bir yere reklam vermek yerine bir fenomenin işte sizin için story paylaşması ya da bir post atması binlerce milyonlarca insana ulaştırabiliyor sizi. Bu fenomenlerin tercih ettiği şeyleri tercih ederek Sürüye ait olma hissimizi doyuruyoruz. Yani ben de sizden biriyim. Bakın ben de o fenomenin yaptığı gibi onun giydiği şeylerden giyiyorum falan yapıyoruz. Ya da her neyse onun kullandığı servisi kullanıyoruz. Bu fenomenlerin tercih ettiği şeyler daha fazla tercih ediliyordu. Hatta yeni bir zamanda mikro fenomen diye bir şey var. Sadece belli bir olaya odaklı fenomenler. Sadece mesela işte bir giyecekle kombin yapıp paylaşan fenomen var. Ne bileyim bir takım çeşit makyaj paylaşan ya da bir giyecek gıda türünü paylaşan falan mikro fenomenler oluşmaya başladı. Bu yeni dönemde gösterdi ki bu mikro fenomenler daha fazla etkili oluyorlar. Onların belki takipçisi x milyon değil ama o 2 milyonsa takip eden gerçekten ilgili bir konuyu takip ediyorlar ve onlara yatırım reklam verdiğinizde, onlar üzerinden pazarlama yaptığınızda daha ilgili bir kitleye ulaşıyorsunuz. Bu da yeni dönemde yükselmeye başlayan bir konu. Şimdi yorum okuyoruz, like'lara bakıyoruz ve abone sayısına bakıyoruz. Birçok konuda artık hiç fikrimiz olmayan bir şeyi satın alacağımızda o şeyin yorumlarını okuyoruz. Kesinlikle ilk olarak kötü yorumları okuyoruz, sonra iyilerini. Ve son yazılan 10-20 yorumu kesin okuyoruz. Mesela bakıyorsunuz işte bir tesis, mesela bu kaldığımız otel işte 10 üzerinden 9 falan almış şeyde. Trivago'da baktım sabahleyin. Peki 9 almış ama kaç yorumla almış? Mesela şimdi 50 kişinin oylamasıyla 9 almak var. Bir de 950 kişinin oylamasıyla 8,5 almak var, değil mi? Bu aynı şey değil. Dolayısıyla şeye de bakıyorsunuz. Kaç kişi oylamış? Bir şirket, bir otel, bir şey 5-6 kişiye 5 verdirerek de kendini böyle 5-0 yapabilir. Onlara bakıyorsunuz. Artık bu durum, yani bu sosyal oylama sistemi bize internetten sunulan ürünlerin ya da servislerin, çünkü herkes bir şey satıyordu. Hangisini alacağız, kime inanacağız, nasıl inanacağımızı kolaylaştırıyor. Çünkü tamam, satana inanmayacağım, o zaten pazarlama yapıyor ama diğer insanların düşüncelerini önemsiyoruz ve onların tecrübelerini okuyoruz. Bir internetten ürün alacağımızda deli gibi okuyorsunuz değil mi? İşte şurası bozuk çıktı abi, bana gereken kutu böyle çıktı, adam kutuyu paylaşmış falan. Çünkü o inandırıcı bir şey, gerçek bir şey paylaşıyor adam. Siz de karşınızdaki firmayı tanımasanız bile ya da ürünü tanımasanız bile o insanların, yüzlerce binlerce insanın yorumu size bir fikir veriyor. İşte bu bizim internette güvenli bir alanda dolaşmamıza yardımcı oluyor bu sosyal oylama sistemi. Bunlara biz dikkat ediyoruz. Ha, sizin bir hizmet servis varsa siz de hakkınızda yazılan yorumlara bakın, like atılıyor mu, dislike atılıyor mu, bunlara bakın. Kaç tane aboneniz var, bu önemli bir şey, insanlar bakar. Takip ediliyor musunuz? Bunları yapmalısınız ki kitlenizle bir iletişim kurmuş olun. İnsanlar çok stresliler. Sadece komik videolar izlemek için bile 5 dakika sabah kalktığımda şeyden Instagram'ın reel şeyi var, keşfet diye bir var. Orayı açıp biraz reels izliyorsunuz komiklerden. Bir modunuz yükseliyor. Çünkü insanlar artık çok sıkılıyor. Hakikaten çok sıkılıyoruz. Yani gerginlik var, ekonomik kriz var, o var, bu var, bir sürü şey var. Bütün bu gerginliğin arasında insanlar bir miktar duygularına hitap etsin isterler ve öyle isteniyormuş. Arkadaşlar, blog diye bir şey duydunuz mu daha önce hiç? Kim biliyor?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bizim bu blog dediğimiz şey bizim internette işte belli bir tarih sıralamasıyla yayınladığımız yazılara, içeriklere, resimlere, her şeye blog diyoruz. Yani o bahsettiğiniz gibi Instagram'da koyduğumuz şey microblog diyoruz Twitter'a, Instagram onlara. Bir de onun yanında bir konudaki tecrübenizi paylaştığınız oluyor mu? Kutu açılış videosunun yazı halini düşünün. Değil mi? Birisi geliyor, filan halıyı aldım, işte bakın resimler burada, işte şunu çok sevdim, aradan 3 ay geçti, hala renkler çok güzel, işte yıkamaya gönderdim, ya halı servisinin buradaki bayisi mükemmel bir insan filan, neyse yazmış adam. Bu yazılar niçin önemli biliyor musunuz? Google'da sizin şirketin adını, ürünün adını bir şey yazdıklarında bu yazılar hızlı çıkıyor ve adamların karşılarına geliyor. İnsanlar tecrübe, yaşanmış bir tecrübeyi okumayı seviyorlar. Ben de seviyorum hakikaten. Yani bir yere gezmeye gideceğinizde orayı gezmiş bir insanın, değil mi, gezi yazısını okursunuz. Ürün hakkında da inceleme yazıları okunur. Hatta işte şimdi videosu izleniyor, resimlerine falan da bakılıyor ama bu yazı işi hala önemli bir şey. Siz de yaptığınız işle ilgili kendiniz blog yazabiliyorsanız yazın. Mesela şey için şimdi Medium diye bir site var ya da Blogspot diye bir site var. Bunlar yaygın blog motorları. Bunlardan bir tanesini hesap açıp yaptığınız işi, oradaki bir hikayesini, bir şeyi anlatmak gerçekten bedava yani ve size ciddi bir şekilde bulunabilirlik sağlıyor. Hani bazen diyorsunuz ya, bizim şirketin adını yazdığımızda niye en üstte ben gelmiyorum da başkaları geliyor? Abi görünür olmalısın işte. Bu blog yazmak bedava bir şey. Anlat yaptığın işi yani. Dolayısıyla blog işi hala önemli bir şey. Siz de yazmalısınız ve bu blog içeriği üreten insanlara da anlatın hikayenizi. Belki onlar yazar. Yani onların yazmalarını teşvik edin. Sizin hakkınızda yazılsın. Tavsiye okumayı işte herkes biliyor. Online içerikler hala bizim için şey bir şey, tercih sebebi. Hani online içerik okuyarak kanaat oluşturuyoruz sizin sattığınız bir ürün, bir hizmet hakkında. Bunlar bizim bu 2022'de de hala sevdiğimiz şeyler. Omnichannel diye bir laf var. Bizim bu Kayseri yöresinde çok kullanılır. Marka her yerde karşımıza çıkmalı. Birçok kanaldan gelmeli. Mesela sizin eğer bir müşteriye, tüketiciye, birisine ulaşmak istiyorsanız işte YouTube'da videolarınız olmalı, Instagram'da onun karşısına yaptığınız bir işi anlatan bir Reels olarak çıkmalısınız, blogunuz varsa çıkmalısınız. Eğer o günün şartlarında her şey yolundaysa işte billboard, işte otobüsü giydirin, televizyonda çıkın, ne yapıyorsanız ama bize her yerden ulaşmanız lazım. Bu omnichannel pazarlama dediğimiz şeyi öğrenmeliyiz. Çünkü herkesin baktığı bir yer var. Mesela kaç yıldır televizyonda hiç televizyon izlemedim. Ama bana nasıl ulaşacaksın o zaman? Televizyon reklamı verince bana gelmiyorsun. Gazete de okumuyorum artık. Peki bu durumda bana nasıl ulaşacaksın? O zaman bir yol bulman lazım, değil mi? Ama gazete okuyan da var. Hani o televizyon içeriği tüketen adam da var. İşte insanlara ulaşmak istiyorsak birçok kanal bulmalıyız ve hangi grup müşteriye hitap ediyorsak onların ne tür alışkanlıkları var bunları bilmeliyiz ve o kanallarda onların karşısına çıkmaya çalışmalıyız. Bu omnichannel pazarlama işi önemli. Sadece bir yere bir şey yığdığınızda herkese ulaşmıyorsunuz çünkü.
Yeni zamanda artık bir servise, bir hizmete abone oluyoruz aylık para vererek. Mesela Spotify'a aylık 15 lira veriyorsun, bütün her şeyi dinliyorsun değil mi? Ya da işte Dropbox 2 GB diyor ki ayda X lira para verirsen 1 TB olur. Biz işletmede de kullanırsın. Bütün arkadaşlarınla paylaşırsın, çalışanlarına. Herkes oraya dokümanlarını yükler falan değil mi? O zaman ne yapıyorsun? Dropbox'a abone oluyorsun. Bir şey satın aldın mı almadın. Ödemediğin zaman artık ulaşamaz oluyorsun. Ama işte ne oluyor? O büyük hizmet size aylık aboneliklerle kullandığınızda daha ucuza geliyor. Bir. İkincisi, belki sizin 3 aylığına ihtiyacınız var bir şeyi. 3 aylığına abone olursunuz ve son zamanda bizim bir hizmetlere abone olma fikri gelişti. Bizim Türkiye'de yerli televizyon markasının bir ürettiği kumandanın üzerinde kocaman Netflix butonu var. Yani bir başka bir firmanın hizmetine ulaşmak için Türkiye'de yerli üreten bir adam buton koyuyor oraya, değil mi? Size de garip gelmiyor mu? Bak var artık. Ve alıyorsunuz o şeyleri. Ha demek ki şimdi ne oldu? Siz artık Netflix sayesinde hepiniz bir servise abone olmayı öğrendiniz. Şimdi hemen hemen hepiniz Netflix abonesiniz değil mi? Para ödüyorsunuz oraya. Ne oldu? Şimdi film izlemek için bir servise abone oldunuz. İşte şimdi orada istediğin kadar film izleyebilirsin. Günde 24 saatlik film izlesen Netflix kızmıyor. Fark etmez. Onun için iyi bir şey. 3 saat izlesen olur. Yani siz bir saatlik izleme satın almıyorsunuz. Sinemaya giderken ama ne yapıyorsun? Bir filmi satın alıyorsun. Ya da işte eskiden DVD'yi satın alıyorduk filan.
Netflix'in başarısıyla bizim başarımız benzer aslında.
Ha aynen, tam onu anlatacağım işte.
O nasıl kumandaya girdiyse biz de onun arkasındayız.
Hiç DVD ya da CD para verip kiraladığınız oldu mu ya da film satın aldığınız? Eskiden oluyor değil mi? İşte Netflix Amerika'da bunu şöyle yapıyordu. Netflix'in şeyinden işte sipariş ver, telefonla önce başlamışlardı onlar. Filmi söylüyorsun, size kargo ile gönderiyorlar, izleyip DVD'yi kargo ile geri gönderiyorsun. Adamlar böyle başlamışlardı. Sonra bu adamlar bu online içerik tüketme fikrini gördükten ve internet yaygınlaştıktan sonra bir anda o filmleri yüklediler ve bir abonelikle izleyebildiğimiz bir şey oldu. Eskiden onlara biz her DVD, CD başına para ödeyerek kiralıyorduk, kullanıyorduk. Şimdi bir seferde bir şeye abone oluyoruz, her şeyi kullanıyoruz. Şimdi bu arada Amerika'da Hulu diye de bir şey var. Hani Game of Thrones'u izleyemeyince hani o şeyden HD film cehenneminden izlemekten sıkıldınız değil mi? Hulu olsaydı Türkiye'de konforlu izleyecektik. Sonra Amazon çıktı buna. Amazon da Prime diye bir şey yaptı. Disney Channel girdi, Türkiye'ye de geldi filan. Şimdi bizim burada Blue TV filan diye şeyler var. Bir de Gibi dizisini ve konuşanları izlemek için Exxen abonesi oluyorsunuz değil mi? İşte bak Türkiye'de de yavaş yavaş bu dijital platformlar çoğalıyor. Ve bu sayede online içerik satın almayı öğreniyorsunuz. Bir sürü online içerik satın alma şekli var ama bu video işinden dolayı hepiniz bunu öğrendiniz. Şimdi demek ki biz de belki kendi hizmetimizi o abonelik şeklinde satabiliriz ya da yaptığımız iş ona uygunsa. Hani bu insanlar evde hayvan besliyorlar, Türkler kedi beslediler bütün pandemi boyunca.
Bizim Türkiye'de de bayağı bir şey var. Hayvan besleyen var, köpek besleyen, kedi besleyen, kuş besleyen, balık besleyen bir sürü var. İnsanlar artık aldıkları eşyaların, bir şeylerin o hayvanlarla da uyumlu olmasını isterler. Yani hayvanlara da zarar vermesini isterler. Son zamanlarda bu hayvanların işte oyuncakları satılıyor, maması bir şeyleri satılıyor ve bunları satarak ve daha para kazanan bir sürü insan oluşmaya başladı. Çünkü bu trend yaygınlaşıyor ve çoğu insan evinde hayvan beslemeye başladı. Pandemi bunu birazcık artırdı. Eskiden de vardı da. Şimdi bu şey işi, hani psikolojimiz bozuldu ya son zamanlarda pandeminin ve sonradan gelen işte ekonomik artçı şokların etkisiyle insanlar bu şey işini, bu rahatlama, meditasyon gibi şeylere kafa yormaya başladılar. Artık bunun uygulamaları falan da var. İşte telefonunuza meditasyon uygulaması indiriyorsunuz. Evde meditasyon yapmak istediğinizde. Sadece meditasyon değil aslında, biofeedback diye bir şey var. Şimdi herkes biliyor ki günde 10.000 adım yürümek zorundaymışız. Kim diyor abi bunu? İşte telefon sayıyor işte. Bugün 5000 adım yürüdün değil mi? İşte bu bizim adım sayma işi de basit bir biofeedback işi. Bunun çeşitleri arttı şimdi. Bu biofeedback meselesi önemli. Şimdi saatlerimiz adım sayıyor. Eğer akıllı saat kullanmaya başladıysanız sabah kalkınca muhakkak bakıyorsunuz kaç saat uyumuşum acaba, işte yüzde şu kadar kaliteli uyumuşum falan değil mi? Bu uygulamalar bunu göstermeye başladı. Şimdi bunun devamında size neler gelecek? Bir, parmağımıza yüzük olarak takılabildiğimiz uykuyu ölçen ve kan basıncı ölçen şeyler satılıyor. Bizim Türkiye'de hala yok, olacak o da. Bunlar var. İkincisi, akşam yatarken kafaya takabildiğimiz kafa bantları var. Onlar uykumuzu ölçüyorlar. Benim akademik çalışmalarımdan bir tanesi de uykuyla ilgili bir şey. O yüzden bizim evde o cihazlardan var. Ben akşam yatarken takıyorum. Şimdi yatak şeyleri yapıldı şimdi. Böyle nevresim gibi seriyorsun yatağın üzerine. İşte sabah kalktığın zaman ne tarafa dönerek uyumuşsun, kaç saat uyumuşsun, kan basıncı nasıl gitmiş, direkt artık bir şey takmıyorsunuz cihaz. O şey yatağın üzerine serdiğiniz şey bunu ölçüyor. Odanın içerisindeki işte hava kalitesi bozulduğunda öten ya da pencereyi yaptırabiliyorsunuz, otomatik açan bir şey yapan cihazlar yapılmaya başladı. Gördüğünüz gibi biofeedback meselesi yavaş yavaş artmaya başladı ve bu cihazlar sayesinde artık sağlık biraz bizi ilgilendiriyor, biraz da artık ölçmeye başladık bunu. Bununla ilgili de son zamanlarda bir trend var. Text mesajlaşma işi oldukça arttı. Şimdi artık sizin de mesela çoğunuz WhatsApp kullandığı için söylüyorum. WhatsApp Business diye bir şey var. Değil mi? Müşterilerinizle bu WhatsApp Business üzerinden haberleşebiliyorsunuz. Genel olarak alışkanlıklar şöyle. Biz birisine bir şey söyleyeceğimizde mesaj atarız WhatsApp'tan bir yerden, herhangi bir yerden, Instagram DM'inden de olabilir. Sonra o bize müsaitse cevap döner, biz sonra yazarız filan. Acil bir şey varsa telefonla ararız. Ya normal günlük hayattaki işleyişimiz mesajlaşmayla oluyor. Bu durumda siz istiyorsunuz ki e-halı servisine de mesaj yazarak ulaşayım. Derdimi söyleyeyim, hem yazılı orada duruyor. Hani adam unutmaz, orada var. Yarın devam eder, ne konuştuğumuzu hatırlarız filan. Bu text mesajlaşma işi önemli olmaya başladı. Şimdi nereden başlayayım diye düşünüyorsan en kötü ihtimalle WhatsApp Business'ı açıp oradan başlayabilirsin.
Ama zaman içerisinde bizim e-halı servisinin mobil uygulamasında da mesajla iletişim gelebilir. Başka yollar var. Web sitesine iletişim için yollar koyabilirsiniz filan. Bu mesajlaşma işi böylece artırılabilir. Çünkü insanlar artık text mesajla haberleşmek istiyorlar. Okey. Şimdi sürekli video izliyoruz. Deli gibi. Herkes video izliyor. Yani işte Instagram'dan video izleyen var, YouTube'dan izleyen var. Kimseye söyleyemediği halde, yani itiraf etmiyorsunuz ama çoğunuzun telefonunda TikTok var. Oradan izliyorsunuz değil mi? Herkes video içerik tüketiyor. Dolayısıyla sizin de müşteriye bir yere video içerik üzerinden ulaşmanın yollarını bulmalısınız. Çünkü insanlar video izliyorlar.
Değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.